Bir gün boyunca berberde çırak olacağız.
Çırak, hoş geldin.
Hoş bulduk. Temizliğe başlayalım ama bugünkü benim motivasyonum müşterilerden bahşiş koparmak. Bakalım gün sonuna kadar ne kadar bahşiş koparacağız.
Ama öyle süpürülemez ki. Eğilme, belin ağrır öyle şeylerde ya.
And if somebody hurts you, I wanna fight, but my hand's been broken one too many times. So I.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Asiy. Bugün sizlerle bir gün boyunca berberde çırak olacağız.
Benim ne suçum var? Ben evde televizyon izliyorum.
Bir gün boyunca çıraklar ne yapar? Bunu deneyimlemeye çalışacağız. Daha önce de berberde çırak olduğum için bir tık tecrübem var. Biliyorum ufak tefek şeyleri. O zaman dükkana girelim. Bu kapıdan girdikten sonra artık biz çırağız.
İçeri girecekler. Oh my God.
Ve bize neler yapılacağını falan ustamız söyleyecek artık. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Çırak, hoş geldin.
Hoş bulduk. Tam bir gün bir gün boyunca sizin çırağınızım. Ustamız Rahman abi. Daha önce de de çırağıydım. Ustam ciddi durmana gerek yok. Sal kendini.
Da tamam dururuz ya, Allah Allah.
Allah.
Oğlum film mi çekiyoruz ya?
Şimdi bir gün boyunca bir gün boyunca çırak neler yapar bunları bana öğreteceksin ya da söyleyeceksin artık ne yapıyorsak. Daha önceden de biliyordum ben neler yaptığımızı.
Tamam. Öncelikle e, dükkanı açtıktan sonra güzel temizliğini yapıyoruz.
Ne yapmamız gerekiyor? Tamam.
Tezgahları, aynaları, yerleri güzelce ayarlıyorsun.
Tamam.
Sonrasında çay demleyip güzelce kahvaltımızı yapıyoruz.
Oo, kahvaltı da var diyorsun.
Tabii.
Çırağı ısmarlıyorsunuz.
Tabii kahvaltısız olmaz.
Daha önceden de işte börek falan yiyorduk böyle falan.
Ne istiyorsan börek, çorba, poğaça.
Tamam. Peki şunu merak ediyorum. Şu an ben zamanında çırak olarak bir gün boyunca beş liraya çalışıyordum. Şu an çıraklara zam geldi mi? Fiyatlar herhangi bir değişiklik var mı? Yoksa aynı mı? Yoksa...
E tabii ki değişti şimdiki. Önceki fiyatlar yok. Burada çırakların aldığı ücret de hani e, müşteriye olan hizmetine bağlı, müşteriyle nasıl ilgilendiğine bağlı.
He, yani bahşiş diyorsun.
Tabii bahşişler.
O zaman müşteriye
E şimdi bizim müşterilerimiz zaten hani e, senin ilgilenmene göre senin karşılığını verirler mutlaka. Ona göre akşamleyin zaten bunun farkına e, tabii bunu zaten sen anlarsın.
bir şeyler hallederiz diyorsunuz. O zaman arkadaşlar bugün önceliğimiz müşterilere böyle güzel ilgilenip güzel bir şekilde bahşiş toplamak.
Aynen öyle.
İlk yapacağımız şey tezgahları temizlemekten başlayalım. Mesela bezlerimizi aldığımıza göre temizliğe başlayalım ama bugünkü benim motivasyonum müşterilerden bahşiş koparmak. Bakalım gün sonuna kadar ne kadar bahşiş koparacağız. Hadi geçelim o zaman.
Bir de ben çeksene taksi, ben seni nerelere götürüyorum.
Bak cillop gibi parladı burası. Bak şurada leke var.
Tamam.
Vay, parladı.
Yok yine bu parayı çıkar.
Bunlar da senin değil mi?
Ye ye onlar koyuyor ya şey alır.
Bu ne parası? Ustam bu.
Siftah parası.
Bir yerde mi durur peki?
Evet, ilk, ilk müşterimizin parasını öyle atıyoruz, sonra alıyoruz yani.
Önceden böyle bir şey yoktu benim devrimde.
Var mı? Sana çok denk gelmiyor.
He, tamam.
Ama öyle süpürlenmez ki. Eğilme, belin ağrır öyle şeylerde ya.
Tamam.
Ya usta sen niye öğretmiyorsun? Bak bak süpürdüğün yerden çıkıyor, görüyor musun?
Abi beğeni ister misin benim için video?
Videoyu beğenin, kanala abone olun.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın. Ver artık ben yapayım.
Al gerisini sen yap. Ben sen.
Tamam. Şimdi geliyorum ustam. Geliyorum.
Önce suyu ısıtır, soğusun kafasına vurdu mu eder.
Sıcaklığı nasıl abi?
Şu anda soğuk.
Soğuk mu? Şu an?
İyi.
Tamam. Dur iyicene böyle ıslatalım.
Yo yo ıslandı mı yeter. Islandı mı sabun döküp böyle ovalayacağım.
Bu ne lan, motor yağı mı?
Şampuan ama içinde bitti onun. Az biraz devir devir.
Tamam tamam.
Hızlı hızlı.
Ne yazıyor?
İzzet abi.
Allah Allah. İzzet abi niye arıyor lan bu saatte? Aramaz o. Neyse ararız sonra.
Sessiz aldım abi.
Sen niye söktün ya? O havluyu araya atmayacaktın ama.
Oraya atmayacak mıydım? Ha, dışarı asacağım, tamam.
Ha, tamam.
Arkadaşlar şimdi daha önceden ben çıraklık yaptığım için usta tıraş yaparken yanında durup tıraşı izlememiz gerekiyor, tıraşı öğrenmek için. Biz de o yüzden yaklaşıp tıraşı izleyeceğiz. Tıraş bitene kadar. Sessiz bir şekilde. Elimi böyle tutmam biraz yanlış ama şamar falan gelebilir ama şöyle normal durayım. Kahvaltı yapacaktık. Gördüğünüz gibi müşteri geldi. O yüzden usta hemen tıraşa geçti. İşte biz de kahvaltımızı yapalım o zaman. Kahvaltımızda poğaça maça verdi. Poğaçaları yedim. Bir de bu var. Simit var. Kahvaltımızı iyice yapalım, karnımızı doyuralım. Yılmaz, akşam yemeğini kaçta yiyorsunuz? Üçte mi? Kahvaltımı tam bitirdim. O sırada da tıraşımız bitti. Gidip de şey soruyoruz. İşte tıraş bittikten sonra abi saç yıkayalım mı yoksa evde duş alır mısın falan gibisinden soruyoruz. Ona göre de şey yapıyoruz, ilgileniyoruz. Abi yıkayalım mı saçı?
Yıka kardeş.
Tamam.
Kore o şampuanı da tekrardan dolduruyorsun üzerine.
Tamam ustam.
Ben şunları alayım.
Saatler olsun abi.
Sağ olasın kardeşim. Eline kol.
Abinin montu hangisi, şu mu? Başka montun var mı abi? Çay, kahve bir şey içer misin?
Çay alalım kardeşim.
Tamam.
Eyvallah kardeşim. Sağ olasın.
Saatler olsun abi.
He?
Abi şeker ister misin?
Ben alayım şekerimi.
Tamamdır. Abi şurada şeker. Evet, şimdi müşteri kalktıktan sonra arkadaşlar makinelerin hijyeni için, hijyen için makineleri temizliyoruz. Ne bileyim koltukları falan şey yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi günün öğlen on ikisi oldu. Belim ağrımaya başladı. Akşama kadar ayaklarım ağrır.
Buraları toparla.
Tamam.
Kahvaltı işini güzelce bitirelim. Sonrasında dışarıdaki o yeni yıkanmış halıları toplayıp katlıyorsun güzelce.
Tamam.
Yerine koyuyorsun. Sonrasına bakarız.
Tamam. Bazıları ıslak ama. Ne yapayım?
Islakları aldım.
Tamam. Bu ıslak, bu ıslak. Tamam, havlular ıslakmış. Daha sonra toplayayım istersen.
Tamam, ıslaksa kurusun onlar. Ee, sen şimdi biraz dinle.
Tamam, bir çay falan içebilirim değil mi?
Tabii içebilirsin.
Tamam. Şimdi çayımızı içerken bir yandan da dolaba su doldurmamız lazım. Şurada kutuda, kartonda su var arkadaşlar. Gelen müşterilere işte su ikramında falan filan bulunuyoruz. Buraya dolduracağız işte. Arkadaşlar şu an dinleniyorum. Ee, aynı zamanda da saçım uzadığı için saçımı da kestirmem lazım. Berberde çalışmanın artı yanlarından biri bedava saçınızı kestirebilmek. Tabii ki de ustanıza buna itiraz edebilirseniz. Genellikle böyle hep ertelerler. Akşam keseriz, çıkışa doğru keseriz, hallederiz falan gibisinden. Ama ustamız öyle bir şeylik yapmaz. Bizim saçımızı hemen güzel bir şekilde bir Kore modeli yapar.
Yarın gel, yarın keseriz.
Yarın mı? Bugün kessek abi. Şu an bak boşsun, oturuyorsun. Oturayım mı? O zaman Yılmaz saçımı yıkarsın artık.
Eyvallah ustam, eline sağlık. Sağ olasın. Evet, tıraşımız olduk arkadaşlar. İşte berberde çalışmanın artı yanlarından biri de dedim bedava tıraş olursunuz. Şimdi tıraş ne kadar ustam şu an? iki yüz elli. Şu an iki yüz elli cepte aynen. O zaman şimdi yemekler gelmiş. Yemeğimizi yiyelim.
Ya hadi tansiyonum düştü ya.
Evet arkadaşlar, masamızı görüyorsunuz. Ustam tansiyonu düşmüş. Hemen ona masayı hazırlıyorum. Aa, mis gibi ev yemeği kokuyor. Uzun zamandır ev yemeği yemiyorum harbiden. Ne varmış? Oo, en sevdiğim turşu. Bu ne? Oh, kuru fasulye mi lan? Çok iyi. Çok iyi. Çok severim.
Mükemmel bir kuru fasulye pilav yiyeceğiz.
Şu alttaki de pilavdır. O tavuklu pilav. En sevdiğim yemek benim tavuklu pilav arkadaşlar. O zaman yemeğe geçelim.
Al kafanı yap bakayım aynı benim gibi.
Yapayım mı?
Yap bakayım sen.
Bu arada çok sağlıklı besleniyorsunuz ha ustam, fasulye.
Her zaman, her zaman ev yemeği.
Biz de fast food'la işte beslene beslene.
Fast food zararlı. Zararlı şeylerden kaçınıyoruz.
Aynı kaşıkla dolduruyorum değil mi?
Evden kaşık al gel. Sen bir günü boş ver. Bundan sonra hep çırak ol.
Tamam.
Yarın gel dükkanı aç. Güzelce.
Gidiyorum geliyorum, bunlar yemek yiyor. Müşteri orada oturuyor, bunlar yemek yiyor. Olmaz ki.
Şimdi e, bir günlük çırak ne kadar saç kesebilir onu göstereceğiz. Daha doğrusu Yılmaz kardeşimiz burada bir hikayede yanan bir arkadaş olacak. Bilmiyorum sonrasında kim düzeltecek saçını. Yani burada Rahman ustamız var, o düzeltir yani. Bir günde neler öğrendim? E, biraz izledim tıraşlar. Daha önceden de zaten çıraklık yaptığım için biraz biliyorum. O zaman başlayalım. Saçı yıkayalım önce. Yılmaz tanıdık olduğu için böyle şeyleri çok sever, biliyorum o. Böyle kafasına şaplak yemeği falan filan çok sever. Kerim, artık çırak sensin. Ben bak tıraş etmeye başladım. Biliyor musun çıraklığı? Hafif biliyorsun. Ağır bilsen olmaz mı? Çok da heyecanlı değilim. İlk tıraşımı hatırlıyorum arkadaşlar zamanında çalıştığımda. İlk tıraşım o kadar da kötü değildi yani. Yılmaz, saçını bozuyormuşum. Ne yapacaksın?
Canı sağ olsun.
Canım sağ olsun. Vay be kardeş, kendini kurban ediyor. Yani şu...
Çok yukarı çıkma, çok da aşağıda bırakma.
Şuradan başlayacağım değil mi ilk?
Aynen.
Hadi bismillah. Umarım bozmayız saçı. Elim titriyor bak. Elim titriyorsa demek ben bu işi daha kavramamışım. Aşağı bak bakayım. Bence oluyor ya. Fena değil. Bir günlük çırak bu kadar kesebilir mi onu bilmiyorum. Kesemez büyük ihtimal ya. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Berberliğe başladığınızda atıyorum çıraksınız. Sonra yavaş yavaş artık belli bir zaman sonra tıraş etmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Öğrenmek için de işte siz tıraş etmeniz lazım. Hani deneyerek öğreniyorsunuz. Hani sadece izleyerek bir şey öğrenemiyorsunuz. Ben yıllarca mesela izledim. Sonra yavaş yavaş deneyerek. Onun için de işte arkadaşlarınız kurban ediyorsunuz ya da mahalledeki çocukları kurban ediyorsunuz. Dersiniz ki hani gel ben seni bedava tıraş ederim. Zaten bedavayı duyunca çoğu insan tıraş et Ama olabildiğince böyle iyi yapmaya çalışıyorsunuz. Çünkü ilk tıraşlarınız falan ya, hata yapmamaya özen gösteriyorsunuz. Öyle öyle yavaş yavaş öğreniyorsunuz sonra. Ben ilk tıraşımda arkadaşlar bir tane mahalleden bir arkadaşım vardı. Onu zar zor getirerek tıraş ettim. Hani dedim ki gel ben seni bedava tıraş edeceğim falan. Yok kanka sen daha çıraksın bilmiyorsun. Hani kötü yaparsın falan gibisinden böyle şeyler söylüyordu. Ben sonra onu sürekli ikna ediyordum. Sürekli derdim ki yok hata olmaz. Hata olsa da orada zaten ustalar var düzeltir falan diyordum. Öyle öyle o çocuğu getirdim ama ilk gün tıraş ettim. İlk gün bile hani o tıraşta memnun kalmış. Yani ufak tefek yani hatalar var ama o çocuk berber olmadığı için o hataları anlamıyor. Biz de şey diyoruz işte. Anlarsa da şey diyoruz. Bir şey olmaz. Koşarken belli olmaz derdik. Aynen kökü sende uzar kardeşim bir şey olmaz diyorsunuz. Evet arkadaşlar yaptık şimdi. Yani <laughs> bu kadar yapabildim. Yani üstlere falan daha girmeyeyim çünkü çok bozarım, iş çıkarırım diye düşünüyorum. O yüzden bu kadarıyla artık Yılmaz idare eder. Nasıl oldu kardeşim?
Çok güzel oldu abi.
Saçları yıkayayım mı yoksa eve gidip duş mu alacağım?
Yıkayalım abi.
Yıkayalım mı? Yıkayalım diyor. Su masraf. Bir de arkadaşlar berberde çalışmaya başlayınca en iyi saç şekli sizde olsun istiyorsunuz ve sürekli boş bulduğunuz zamanlarda saçınızı yapıyorsunuz. Bakıyorsunuz olmadı, tekrar yıkayıp tekrar yapabiliyorsunuz. Böyle artıları da var. Hani oradaki malzemeleri <laughs> ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ben de video kayıtlarına baktım, saçım biraz garip duruyordu. Ben de yıkadım, hemen saçıma şekil vermeye başladım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hava da karardı bayağı. Bir saat sonra falan dükkanı kapatırız büyük ihtimal. Gideriz. Arkada da çok konuşuyorlar, tartışıyorlar. Tanıdık tanıdık tıraşa gelince böyle oluyor. Dükkanın içi böyle bağırma çağırma, bazen dövüş de oluyor. Şuna üzüldüm. Yani eskisi gibi bahşiş verenler yok. Benim dönemimde çıraklık yaptığımda bahşişler güzeldi falan. Şu an zaten bir tıraş yüz elli lira iki yüz lira olunca kimse de bahşiş vermez yani, ne kadar ilgilenirsiniz. Bakalım kapanışa doğru belki bir bahşiş olabilir. Umudumuzu hala kesmedik. Bir de yövmeyi alacağız.
He, oğlum parayı sadece
Ne yapayım ustam, ne yapayım? Benim çırak ne yapsın?
ilk günden tıraş, günden tıraş da yaptın, hadi yine iyisin.
Yani başka ne yapayım yani?
Başka bir şey yapma. Bugünkü performansını beğendim.
Beğendin, tamam. Bundan sonra gelebilirim yani. İşte usta konuştu arkadaşlar. Beğenmiş performansımı. Şu bir yandan da şöyle düşünüyorum arkadaşlar. Geldim işte saçımı da bedavaya <laughs> tıraş ettirdim. Bu da bir artı kar yani. Evet arkadaşlar, günün sonuna geldik. Bir bahşiş topladım. İki kişiden bahşiş aldım. Yani o, o sırayı gösteremedim çünkü kendileri biraz çekindikleri için, e, kamera karşısına çıkmadıkları için şöyle kaç? yüz, yüz yirmi lira bahşişimiz olmuş arkadaşlar. Bir de gün sonu yemeğimiz var. Ustamızdan artık yemeğimiz alma zamanı geldi.
Dükkanı, dükkanı artık kapatıyoruz. Bugün gayet güzel çalıştın.
Tamam. Performansımı beğendin yani.
Beğendim. Gayet güzeldi.
Okey.
Ellerine sağlık.
Yemeği...
Bunu da veriyorum sana.
Aa, teşekkür ederim.
Senin hakkın. Yani söyleyecekler bu kadar. Eline sağlık.
Ben de teşekkür ederim ustam.
Bugünlük bu kadar.
Bir gün boyunca çırak olmayı deneyimledik arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.